Merhaba arkadaşlar, ben Turan. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizinle birlikte Gizeria Network'teyiz arkadaşlar. Bugün yanımda Gizeria Network'ün değerli üyeleri var arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar videoma. Bugün sizinle birlikte Gizeria Network'ün Survival
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bölümündeyiz arkadaşlar. Ve bugün sizinle birlikte bunu tanıtacağız arkadaşlar. İsterseniz siz kaybetmeden videoya başlayalım. Evet. Sözümü şeye bırakıyorum, kurucuya bırakıyorum.
Ya tamam, anlatayım.
İlk öncelikle bize nasıl başlarsın?
Şu an sunucumuzda teslimat sistemimiz var. Aylık olarak Türk lirası ödüllerimiz veriliyor.
Evet.
Slash teslimat yazarak gösterebilirsin oradan. Aylık olarak ödüllerimiz verecektir.
Anladım.
Sonrasında ben seni buraya çekeyim.
Slash teslimat. Slash burada.
Sonra burada gizemli tüccarımız var.
Evet. Gizemli tüccar.
Mesela gösterebilirsin.
Evet. Mesela
Mesela şansa bağlı olarak oyun içerisinde spawner elde edebiliyorlar.
evet, bu da güzel bir şey.
Burada tüccarımız var, hemen arkasında onun.
Evet, burada da gördüğünüz tüccarlar var. Burada gördüğünüz malzemeler.
Sonra kasalarımız var, ben sana vereyim.
Evet.
Şöyle atıyorum.
Evet. Şimdi bu Gizeria kasa anahtarı.
Açabilirsin buradan.
Bu kasa buradaymış. Evet, içinden Edit Uranium şey çıktı. Verimlilik 6, kırılmazlık 5. Bence gayet güzel bir şey ya. Dur. Bu hediye kasası. Buradan da bir kazma çıktı. Uranium kazması. Şurada gördüğünüz verimlilik 4 kazma. Uranium kasasından da 1000 tane yank çıktı. Bu da sanırım para. Yani oyun içi para anladım.
Evet.
Para birimi.
Aynı anladım. Evet.
Sonrasında şöyle bir sistemimiz var. Çekiyorum seni. Burada can iksiri sistemimiz var. Sunucumuzda anında sağlık sistemi tamamen kaldırılmıştır. İksir sistemi. Onun yerine can iksiri ekledik. Mesela bunu 5 saniyede ya 15 saniyede bir kere kullanıyorsun. 5 kalp veriyorsun. Envanterine koyuyorum. Sağ tıklayarak deneyebilirsin.
Anladım. Anladım. Ben şu gardiyana geldim ya. Bana bir TP.
Burası meydan.
Tamam, oradan evet, meydan orası.
Burada şey yapıyorlar.
Evet, burası meydan.
VS atıyorlar.
Kapışma yeri.
Anladım. Mesela burada PvP anladığım kadarıyla burada PvP açık ama
Seni buz diyarına çekiyorum. Evet, doğru.
saldıramıyorum. Evet.
Burada buz diyarı var. Metin taşlarını kırarak takas parçası elde ediliyor.
Metin taşlar hangisi?
Şuradaki taşlar metin taşı.
Obsidyenler. Anladım. Obsidyen görünümünde taşlar. Güzel.
Evet. Sonra burada sürgün mağarası var. Bu yaratıkları kesiyorsunuz, içinden eşya düşüyor.
Evet.
Mesela para falan veriyor sana.
Şirket düşüyor.
Ondan sonra buradan elde ettiğin anahtarla şuraya girebiliyorsun.
Anladım.
Buraya girebiliyorsun. Buradan daha güzel eşyalar düşüyor.
Peki bu camları oyuncular da kıramıyor sanırım.
Gir hemen.
Anladığım kadarıyla.
Yok, buraya anahtarla girebiliyor. Ben senin için açtım.
Ha, anladım.
Mesela bak, ben sana buradan neler düştüğünü göstereyim hemen. Mesela. Bak Zindan Gaya attı mesela. Bak para kuponları atıyor. Bak getireyim sana, kullan.
Anladım.
Buna sağ tıkla mesela.
Ha, evet. Bu
Mesela bak bu takas parçası.
takas parçası. Nerede? Hı,
Attım yere.
dur. Evet. Takas Zindanga'ya.
Evet.
Anladım. Güzelmiş. Peki başka neler var?
O şekilde bir sistemimiz var. Tarım diyarımız var.
Tarım diyarımız.
Çekiyorum.
Evet.
Mesela çektim. Mesela burada kırdıkça şey elde edebiliyorsun. Para ve karpuz.
Anladım. Karpuz geliyor.
Karpuz ve para veriyor.
Harika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ve bu sunucunun IP'sini de video açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Oradan sunucuya katılabilirsiniz. Ve sunucuda oynayabilirsiniz. Dediğim gibi gelirseniz çok sevinirim. Başka tanıtabilecek bir şey var mı?
Başka şu anlık yok. Oyun içerisine girerek ha, evet, slash
Karakter sistemi.
Anladım.
karakter yazarsan
Slash karakter. Burada gördüğünüz gibi bu arada sanırım bu ilk başladığınızda da geliyor. Ben ninja karakterini seçmiştim. Savaşçı karakteri de size güç 1 veriyor. Ninja karakteri de size hız 1 veriyor. Bu şekilde buradan da değiştirebiliyorsunuz şu ay çiçeğine basıp. O şekilde yapabiliyorsunuz.
Aynen. İlk girişte menü otomatik olarak getiriyor zaten.
Evet.
ilk girişte bir kere seçtikten sonra ikinci seçim için o örümceklerden karakter değiştirme parşömeni düşüyor. O parşömenle birlikte değiştirebiliyorsunuz.
Evet. Mesela
Ekstra olarak slash ihale sistemi var. Son oyuncu tarzı.
slash ihale
Son oyuncu tarzı claim var.
ihale. Mesela burada sanırım oyuncular şey yapıyor.
Açık arttırmaya koyabiliyorlar eşyalarını. Bak bir tane koyayım mesela. Chat'te de yazdı.
Evet. İhaleler. Evet. Elmas kılıç 100 yank. Mesela bunu buradan satın.
Elmas kılıcın üstüne tıklayabilirsin. Öyle de gidebilirsin.
Evet.
Aynen chat'ten. Bu şekilde sistemler var.
Anladım. Evet. Bu çok güzel bir sistem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Video bu kadardı arkadaşlar. Daha çok bu videoların gelmesi için like atmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız dediğim gibi çok sevinirim. Sunucunun IP'sini de açıklamaya bırakıyorum. Gelirseniz çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videoları da kaçırmayın.